Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en çok izlenen videomu sizlere göstereceğim. Hemen en çok izlenen videomu açayım. İlk önce videoları tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan bakmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. En çok izlenen videom bu 93 94 görüntüleme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en çok izlenen videom.
Merhaba arkadaşlar.
Size içini göstereyim. Bir dakika.
Oo. Zıp.
İçini gördünüz zaten şimdi.
Yer.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Veya bu videoyu şöyle de bulabilirsiniz. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft ta ay kaç tane T yaptım ben öyle. Ta bu lut la ra bulutlara kadar uzanan evin tanıtımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ta bulutlara kadar uzanan evin tanıtımı yazıyorsunuz ve basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta bulutlara kadar uzanan evin tanıtımı böyle de bulabilirsiniz.
İçi.
Gördüğünüz gibi. Veya şöyle de bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela yeni sekme açayım. Bakacağım şöyle. Şuraya Minecraft'ta Minecraft ay yazmıyormuş. Minecraft'ta bulutlara kadar uzanan evin. Arkadaşlar bir dahaki video devam edeceğiz.